Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar, ben xStarly. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar videonun başlığından da kapak resminden de anladığınız üzere kanalımız kapanıyor mu arkadaşlar? Bunun hakkında sizlere konu bahsedeceğim ve söyleyeceğim. Sizlere de danışmak adına bir bu videoyu çekiyorum açıkçası. Videoda pek şöyle söyleyeyim arkadaşlar, moralim iyi olmadığından dolayı pek enerjik olamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Enerjik olamadığım için de düzgün bir şekilde sizlere eğlendiremiyor olabilirim. Onun için kusura bakmayın. Şimdiden özür diliyorum. Hızlısından şöyle bir yan tarafa bir gidelim. Konuma o şekilde gireceğim. Evet, yan taraf boşmuş zaten. Ben direkt konuma gireyim. Arkadaşlar şu anda videolarımız şu anda hiç iyi ilerlemiyor. Neden iyi ilerlemiyor derseniz izlenmeler olsun, ondan sonra like yorumlar olsun, önerilenler de çıkma olsun. Bu tarzda şeyleri YouTube artık yapmamaya başladı. Neden yapmadığına dair herhangi bir fikrim yok. Oysa ki iki güne bir her gün elimden geldiği kadar video yüklemeye çalışıyorum. Yani umarım sizleri yalnız bırakmamışımdır. Umarım sizleri eğlendirebilmişimdir bu benim kanalımı tanıdığınız süreç boyunca. Hızlısından şöyle kırmızıya doğru bir gidelim. Ben kırmızıya giderken arkadaşlar sizler de kanalıma yeni gördüyseniz, yeni keşfettiyseniz şöyle kanalıma abone olup video like atıp yorum yaparsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Hop kanka, selamünaleyküm. Seni ben güzelce kestim ama bir tık kırabilecek miyim ona bakmam lazım. Aha, yatağı kırıkmış zaten arkadaşın. Neyse sıkıntı yok, eledik. Arkadaşlar benim düşüncem şu yönde, yani kanalımın izlenmesi düştüğü için ve pek artık izlenme alamadığımız için kanalı kapatmayı düşünüyorum ve yeni kanal açmayı düşünüyorum. Yani sizin fikirleriniz nelerdir? Bunu bir yorumlarda bahsederseniz çok çok mutlu olurum. Sizin düşüncelerinizi de almak benim için çok önemli. Bilginiz olsun. Yorumlarda da bundan hakkında bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kocaman arkadaşlar 540 kişilik bir aile olduk. Yani kanalı da kapatmak istemiyorum aslında. İzlenmediği zaman da arkadaşlar video çekmek istemiyorum açıkçası. Pek moralim olmuyor. Onun için yani verdiğim emeğin karşılığını alamıyorum diyeyim sizlere. Mesela örnek veriyorum, her bir videoya 14-15 anca like geliyor. Yani şöyle söyleyeyim, 14-15 like için ben 6 saat uğraşıyorum arkadaşlar. Belki de daha fazla veya daha az da olabilir. Hadi daha az diyelim, 4-3 saat uğraşıyorum diyelim. Yani bu videoyu çekerken belki bu 3. 4. denemem, bilginiz olsun. Bu 3. 4. denemem arkadaşlar. Belki yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sizler de bana destek verdiğiniz sürece bu yolda devam etmeyi düşünüyorum. Eğer ki yorumlarda devam et, kanalı kapatma, biz sana destek olacağız tarzı yorumlar gelirse kapatmam arkadaşlar. Ama yani sizin izlemediğiniz sürece ben herhangi bir içerik ürettiğim zaman gerek kalmıyor. Yani siz izlemezseniz benim içerik üretmemin manası yok. Ben bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Dediğim gibi yorumlarda da yazıp paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Çünkü kanal hiç dediğim gibi hiç iyiye gitmiyor. Tam tersine kötüye gidiyor. Yani açtığım yayınlardan en az 10-20 abone alırdım. Şu anda o kadar alamıyorum bile. Yani açtığım yayında 5-10 abone anca belki. O da alıyorsak yani. Uzun yayın yaptığım zaman öyle alıyorum. Bu şekilde olduğu için arkadaşlar yani video çekesim gelmiyor. O şekilde söyleyeyim. YouTube'dan herhangi bir gelirim yok arkadaşlar. Herhangi bir kazancım yok. Ben bu işi zaten Gelir için yapmıyorum. Ben burada herkesin önünde de söyledim. Yayında olsun, videoda olsun. Ben gelir için yapmıyorum arkadaşlar. Sadece benim istediğim tek şey Craftrise'da YouTuber tag alıp bütün herkesin beni tanıması, abisi kardeşi olarak görmesi. Benim istediğim tek şey bu arkadaşlar. Yani fazla bir şey istemiyorum. Sizler bana destek olduğunuz sürece bu tarz şeyler devam edecek. Bilginiz olsun. Kanka bir dakika, ben şunları alayım içeyim. Oha! Kanka selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, arkadaşlar güzelce kestik ve kazandık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Umarım sizleri eğlendirebilmişimdir. Videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup video like atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Dediğim gibi videoda söylediğim gibi sizlerin de yorumlarınız çok önemli. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarla yazarsanız çok çok mutlu olurum. Açıklama kısmındaki Discord adresime katılmayı unutmayın. Sağda ve solda bir önceki videolarımı izleyerek bana destek olabilirsiniz. Ortadan da kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.